Bir insanın hayattaki yegane varlığının amacı savaşmaktır. Bundan ötesi yok. Varlığınızın temel tezahürü bundan ibarettir. Savaşmak, mücadele etmek. Sabah kalkacaksın, o gün senin yaşaman ve istediğin hedefe ulaşman için gerekli ne varsa bunun için disiplinle harp edeceksin, dövüşeceksin. Motivasyon sonra. Hayat sulh dinlemez. Harekettir. Durduğun anda düşersin. Neymiş? İşimi sevmiyorum, yaşadığım hayattan memnun değilim, mutlu değilim vesaire vesaire. Bak bakalım doğaya, duran bir canlı var mı? Hepsi belirli bir amaç uğruna varlıklarını sürdürürler. Hayvanlar, bitkiler, hatta atomlar ve atom altı parçalar, işte nötronlar, protonlar, hepsi durmayan ve sürekli değişim gösteren bir kaotik düzen içerisinde varlık gösteriyorlar. Hiçbirisi durağan değildir. Kaos düzenin temelidir. Kaos olmadan düzen olmaz. Hayatımız da kaotik olacak tabii. Kaostan düzen doğar. Ordo ab chao. Kişi bu kaosu disiplinle yönetebildiği kadar güçlü. Bunu en iyi yönetenler de sürüden ayrılan orijinaller oluyorlar zaten. William Blake ne diyor bak. Bütün insanlar orijinal olarak doğarlar, birçoğu ise kopya olarak ölürler. İşte bu söylediği orijinal olanlar olağanüstü insanlardır. Büyük işler yapan, adını tarihe yazdıran insanların hepsi güneş üstüne doğmadan güne başlayan insanlardır. Günü kazanan haftayı, haftayı kazanan ayı, ayları kazanan yılı kazanır. Normal bir insan asla olağanüstü işler başarma gücüne sahip insan değildir. Olağanüstü işler başarmak, işte zaferler kazanmak, buluşlar yapmak, felsefede, edebiyatta, musikide ve diğer sanatlarda büyük eserler vermek, dünyayı yerinden oynatacak kabiliyete haiz tüm aksiyonlara imza atmak ancak olağanüstü kişiliklerin işidir ve evet, delilerin işidir. Çünkü bu insanlar varlıklarının tüm mevcudiyetini kendi bireysel eylemlerine vakfederler. Yaratıcı insanları motive eden şey sadece ve saf formda bir başarma arzusudur. Başkalarını geçmek arzusu değildir. Ayn Rand. Öyle toplum için var olmak, toplumun gelişmesi için kendini feda etmek vesaire. Böyle kolektivist saçmalıklara gerek yok. Ulus ve aile dışında fedakarlık gerektiren başka hiçbir öge yoktur. Birey sadece kendi için yaşar. Kendi için mücadele eder ve ancak bu mücadeleden yansıyanlar, buluşlar, eserler vesaire topluma katkı sağlar. Gerisi hikayedir. Biz buna objektivizm diyoruz. Normal adam demiştik. Peki nedir normal adam? Normal adam sıradan adamdır. Doğar, büyür, yaşar, yer içer, ölür gider.
Üstüne iki kürek toprak atar. Bir tane kavak ağacı diker. Senede üç beş akrabası gider bir testi su döker işte. Dua ederler. İşte o kadar. Zaten o su dökenlerden, dua edenlerden başka onun varlığını bu hayatta bilen de olmamıştır. Böyle bir adam var mıydı, yok muydu? Onlardan başka kimse bilmez. Onlar da göçüp gitti mi silinir gider bu. Bu adam birey değildir. İnsanlığa hiçbir eseri ve katkısı olmamıştır. Var olmayan adam işte budur.